Arayınca yok, hemen evin sahibi kılıcını çekti kardeşler, o bu eve gelemez dedi. Niye dedi? Çünkü 150 yıllık kin var, düşmanlık var. Arkadan birisi kalktı, doğru Esad bin Zürare'nin olduğu yere gitti. Yani Kuba'dan buraya geldi. O zaman Medine neresi biliyor musunuz? Şu Mescid-i Nebevi'nin olduğu yer Medine işte şu kadar. Medine'nin adı da zaten Medine değildi o zaman. Yesrib'ti kardeşler. Kardeşler adam geldi dedi ki Esad bin Zürare'ye, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem seni aradı, evin sahibi de kılıcını çekti şöyle dedi. Esad bin Zürare'nin iman etmesi 28 yaşında, ölmesi de 31 yaşında. Tamam, 3 senelik Müslüman kardeşler işte. 31 yaşında ölmüş. Ama böyle bir Müslüman peygamberde öyle bir iz yapmış ki, bakın peygamber buraya gelince onu aramış. Adam kafasını sarmış Esad bin Zürare, tam gözleri görünecek şekilde düşmanının evine gitmiş, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmek için. Peygamberimizin karşısına oturduğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu gözlerinden tanımış. Sen Esad bin Zürare misin demiş. Hemen naam ya Resulallah, evet demiş, başından örtüyü atmış. Şu dünyanın tapusu sizin olsa mahşerde Hazreti Muhammed beni tanısın diye vermez misiniz? Veririz değil mi? Evet kardeşler, hemen evin sahibi tekrar kılıcını çekmiş. O bu eve gelemez diye. Peygamberimiz buyurmuş ki Esad bin Zürare'yi emanına alacak kimse yok mu? Yani muhafaza edecek, koruyacak, emniyet alacak kimse yok mu? Demişler ya Resulallah siz alın. Allah Resulü'nün o güzel ağzından dökülen cümlelere bakın. Diyor ki Esad bin Zürare bizim emanımızdadır deyince o elindeki kılıç böyle olan Sa'd bin Hayseme kılıcı kınına sokmuş, gitmiş Esad bin Zürare'nin boynuna sarılmış. Senin emanında olan benim kardeşimdir ya Resulallah. İşte düşmanlık bitmiş ve buradaki herkesin adı ne olmuş? Ensar olmuş. Ensar. Allah da Kur'an'da onları methediyor abi. Kendi ihtiyaçları olmasına rağmen insanlara verirler diyor. Onlar öyle insanlar ki onları takip edenler radıyallahu anhum ve radu'an diyor değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz burada 14 gün kalmış. Kuba Mescidini tamir etmiş, yapmış. Ondan sonra buradan yola koyulmuş. İlk cuma namazını orada kılmış hemen yakın bir yerde. Cuma namazının ilk hutbesinde ne diyor? Selamı yayın. Selamı siz de yayın arkadaşlar. Sanki Peygamber Almanlara demiş selamı yayın. Sanki Almanların karşısında sen good morning, guten Tag diyor. Öteki good morning diyor. Bilmem Alman'a gidiyorsun, merci, Fransa merci diyor. Bizim Müslümanın yanından geçerken Ankara'da, İstanbul'da selamünaleyküm desen ben nereden tanıyorsun diyor. Yani hakikaten nereden nereye geldik kardeşler? Değerli kardeşler, ne yapmış Peygamberimiz? Buradan devesini bıraktığı zaman demin ne dedi? Devemiz memurdur dedi. Oraları artık orada gördüğünüz anlatmıyorum. Şimdi şurası Uhud Dağı. Uhud Dağı'nın olduğu yer burası.